Cümleten selamünaleyküm. Yeni videomdan hepinize saygı ve sevgilerimle dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şükür Allah'a ben iyiyim. Arkadaşlar bugün <clears throat> artık evin işlerini baya baya bitirdim. Malum e, ekim zamanı geldi. E, onları halletmem lazım. Şu şekilde fidelerimi aldım. Burada domatesler var. Burada la şey e, lahana, evet lahanalar var. Pırasalar var. Biberler var. Marullar var. Hepsini Allah nasip ederse dikeceğiz. Şu şekilde bu yıl <clears throat> damlama sistemi yaptım. Tarlama. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu komple döşedim. Bir taraftan da bu şekilde sulanıyor. En azından bu yıl geçen yıla göre daha iyi verim alabilmek adına bir çalışma yaptım. İnşallah Rabbim emeklerimin karşılığını verir. Bakın <clears throat> geçen hafta pazartesi günü evet kabaklar dikmiştim. Bu bal kabağı. Bakın onlar da bitmişler maşallah. Şöyle yeni yeni bitiyorlar. Bakın. Maşallah hepsi bitiyor. Buralarda da var. Ama bugün onları bir sulamam gerekiyor. Bakın. Evet. Arkadaşlar yalnız e, bu kısma, gördüğünüz kısma bir on beş yirmi gün önce traktör geldiğinde kazaya çektirmeden önce nohut ve mısır sepmiştim. Ama gerçekten hiç biten olmadı. Ya havaların kuraklı, kurak gitmesinden dolayı ya da bilmiyorum yani ne var. Ama hiç bir şekilde biten olmadı. Yani ne nohut bitti ne mısır bitti. <clears throat> Aslında ektiğimin ertesi günü yağmur yağdı. Ama kimle konuşsam bu konuyu herkes aynı şeyden şikayetçi. Artık bir daha çapayla falan kendim kazıp en azından yiyecek kadar bir şey yaparım. Nohut veya mısır dikerim. Evet arkadaşlar, domates dikimine başladık.
Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle dikim işini bitirdik. Bakın şu bir, iki, üç biber. Da burada biber. dört tane biber. Sonra buralar domatesler. Domates. Şimdi bu karıkları elle suladım arkadaşlar. Yarın bunlara birer tane ilave alacağım. Ek. Daha elimde şurada borularım var. O borularımla karıkların dibine kadar, yani sonuna kadar gidecek. Bakın. Rabbim inşallah ağız tadıyla, hayırlısıyla yemeği nasip eder. Bakın güneşimiz batıyor. Bunlar birkaç gün böyle güzelce sulandıktan sonra inşallah hepsi ayaklanacak. Bakın şu şekilde. Yarın da nasip olursa bu kısımlara, şu gördüğünüz yerlere kavun ve karpuz ekeceğiz. <clears throat> Biliyorsunuz eski videolarımda izleyenler hatırlarlar. Geçen sene kuzgun dedikleri o karganın değişik bir versiyonu olan kuşlar bütün karpuzlarımı delmişlerdi. Sonradan üzerlerine e, eski kıyafetlerden kapattım. O şekilde kurtardım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi
Ne yaptın?
kavun dikimi. Şu şekilde tohumlarını septikten sonra çok kalın olmamak şartıyla şu kuru tezekleri de alıp şöyle incecik bir tabaka seriyoruz.
Şu şekilde. Karpuz çekirdeklerimiz. Bakın arkadaşlar, buralarda hiç damlama sistemiyle alakalı hiçbir şey yok ama damlama sistemi gerçekten muhteşem bir sulama yöntemi. Çünkü toprak yavaş yavaş damla damla sulandığından eme eme gerçekten buralara kadar toprak çok nemlenmiş. Arkadaşlar her şeyin düşmanı olduğu gibi tabi sarımsakların da düşmanı, soğanın, sarımsağın düşmanı da köstebek. Bakın gerçekten burası sarımsak çok güzeldi. Ama maalesef birçoğunu çekmiş. Bakın bu aradan da kabartmış. Şöyle bakın burası. Ama bunları bugün yolmak gerekiyor. Yoksa gerçekten yiyecek hiç sarımsak bırakmayacak. Bakın. Görüyorsunuz. Bunları bugün bakın maşallah güzel olmuşlar ama dediğim gibi köstebek beyler mi hanımlar mı artık sağ olsun bir şey bırakmamış. En azından kalanları da yedirmeden evde kurutmanın yollarına bakacağız.
Bakın bazıları gerçekten çok büyük. Allah bereket versin. Yiyecek sarımsağımız çıktı. Ama <clears throat> yani bir bu kadar daha çıkardı. Ama maalesef dediğim gibi köstebek mahvetmiş. Bakın burada soğanlar var ama soğanları pek dokunmamış. Şöyle şu kısımda soğan. Kışlık soğanlar. Ne yapalım, hayvanın da rızkı. Kimse kimsenin rızkının önüne geçemez. Evet dostlarım, hayırlısıyla ekim işi bitti. Bu araya fasulye, kışlık fasulye, taze fasulye, yani yazlık fasulye ektim. Ee, domatesim, biberim, salatalığım, e, kabak, aklınıza ne geliyorsa, kavun, karpuz, hepsini Allah'ın izniyle ektim. Rabbim de hayırlı günlerde, iyi günlerde yedirmeyi nasip etsin inşallah. Bugün gerçekten yorucu bir gün oldu. Hava da çok sıcaktı. Güzel oldu. <clears throat> Ama e, şu damlama sistemi olayı gerçekten çok güzel oldu. Yani bunu geçen yıl normal salma sulama yapmıştım. Ama verimi çok, yani aldım aslında ama yani sulaması benim için çok üzücüydü. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomdan bu kadar olsun. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma lütfen abone olup videolarımı beğenip yorum atarsanız çok mutlu olurum. beş yüz aboneye az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.